Sen gel. Ay!
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine Valorant'ta eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Aynı zamanda Kick'te de canlı yayınlar yapıyorum. Açıklamadaki linkten kanalıma beklerim hepinizi. İyi seyirler diliyorum.
Oo, Radyanit Bey, siz de mi buradaydınız?
Radiant Bey kim lan? Sen bana demedin mi?
Breach herhalde o. Pingim tutuyor. Breach'e diyor herhalde ya.
İyi de Breach Radiant değil ki.
Ne bileyim ama. Değil, başka kim var?
Breach'in kollar sadece şey protez. Baktım hani Radiant değil. Reyna Radiant. Clove Radiant.
İstanbul'dan babam aradı ya.
Başka kim var lan Radiant?
Bekle dur. Radyonun ajanlar mı? Bekle sayarım şimdi bir saniye. Ha s*** yalanına sokayım.
Arkam var.
Kantin var. Ah can E de çekemedim, can da çekemedim Teo yüzünden ya.
Lo. Duydun mu?
Ne?
Kanka e, B'ye gittiğimizde Simon birini buraya diğerini şuraya atar mısın?
Niye sarsmadın oğlum ya?
Bilerek sarsmadım.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Biraz adamların evini bozsun.
Dog.
Oğlum ne yapıyorsunuz? altmış bir on.
Nereye gitti o?
Fark ettim.
Lan sanma o
Ulan kanka.
Anı falan.
Hadi.
<laughs> Ananı sikeyim.
Bu ne oğlum? Jet'e bak.
Nice.
Ay ananın. Bekle bekle bekle. So burada bak o.
Oy yalanlara bak.
Oha canım kalmadı ya. Döndürsek mi?
Oha, ne diyor?
Anam çok korktum ya.
Ya biliyordum böyle bir şey olacağını.
Bu kadar çok güzel satıyor. Bekle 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 gösterme. Altında, direkt altında.
Ya kırk. <laughs>
Tamam gösterme. Lütfen gel. Ay!
Oğlum burada O P yok muydu ya?
Oha!
C T R'leri kıyıp kırıp konuşamam sinirden. Ananızın
Spike A'da düştü.
seksen Harbor. Harbor diyorum ya. Chamber.
Site'da biliyorum köşe.
Spike bu arada şeyde, main'de, Spike main'de. Spike al, Spike al. Siktir et, Spike al. Eline sağlık be.
Helal.
Spike al, Spike al. Bir dur, bir dur. Bir insan oynarken dur kardeşim. Sikeceğim Spike'ını. Bravo.
Amına koyayım, bir daha var.
Spike B'de düştü.
Seç, seç.
Arka var. İkisi, burada bak, hepsi burada. Bravo. Kantin. Omen'ı kör vurdum anasını satayım. Silüet olarak görüyordum Omen'ı.
Yok amına.
Aa yemedi, sars yemedi.
Ama adam varmış. Ee, şeye dikkat, çanağa dikkat. Helal. Aldı, helal.
Nerede lan o?
Kelle.
Hadi kaçın siz beni, siz adamsınız.
Ya nasıl ölmedim piç.
Süreyi salın. Kapıyı aç.
Ah be, ananın dini.
Ama
Kanka bay
Oha adam.
elimde silah yoktu.
bayılmıyor da.
Elimde silah yoktu.
Ana ya.
Dedik ama düşmeyin dedik.
Ben bala.
Bak düşme ha.
Ne?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
yüz on vurdum adam kalkamaz da.
Oy. Enti. Çanak.
Bu kadar gördüm bu sağ üstte.
Ee, elli üç vurdum bu arada ona, en son çanaktaydı.
Helal, eline sağlık.
Helal. İyisin.
Ah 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 ah.
Helal.
İyi. Long benim ama onu söyleyeyim.
<laughs>
<coughs>
Zıplarken atamadım onu.
Ben tık koyacağım, kaçacağım şimdi.
Sinan bizi taşımak nasıl bir duygu? İlk defa hissediyorsunuz galiba.
Çok iyi. Siktir lan, Claw'la da taşıdım.
On beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Amına kodum üç tane attım ya.
Alkışlıyoruz bu şekil. Böyle.
Reyna'nın bir tane ayağı vurdum. Manyak
Ah vuramadım. Hiç vuramadım. Sıkamadım. B oynar. Ya E bastım. Chamber yüz yirmi yediye de. altmış beşte ee, neydi o boktan karakter? Teo.
Main altmış beş vurdum.
Ah lan.
Savunucular kazandı. Ben kazanan kim tutar bizi be?
Elinize sağlık.